8 torba kömür şey yaptık biz hayırsever tarafından. Şimdilik 8, duruma göre bir daha bakarız. Aleykümselam abla. Dua edin. Teşekkür ederim. Amin cümlemize. Selamünaleyküm. Teyze kömür getirdik. Amin cümlemize. Amin. Selamünaleyküm abla, benim gönüllü gurbetçilerden Asım. Kolay gelsin. Gıda kolisi getirdim sana geçen.
Evet abi.
Şey, kömür getirdik sana. Sözümüzü tuttuk, evet.
Allah razı olsun, bir dakika. Muhammed.
Ne haber? İyi misin Muhammed? Kömür getirdik size. Yedin mi geçen getirdiğim çikolataları? Yedin mi çikolataları?
Sağ ol. Allah razı olsun. Hakkını helal et abi.
Helal olsun. Ne demek?
Çok sağ olun.
Selamünaleyküm abi. Şey, kömür getirdik de size. Biz haberiniz var mıydı bilmiyorum. Kapının önüne bıraktık.
Kapının dibinde şurada. Tamam.
Tamam. Sağ olun. İyi günler.